Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve arkadaşlar bugün yanıma bir tane konuk aldım. Konuk kim, konuşur musun bir?
Ben konuğum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane yanıma konuk aldım. Ve arkadaşlar şöyle Brawl Pass'te bayağı bir kutu biriktirdim. Bu konuk aldığım kişi bunları açacak ve bana Byron çıkaracak diye ümit ediyorum. Arkadaşlar şurada bir tane şey var, bir de bir tane de şurada mega kutumuz var. Konuk çıkarabileceğini düşünüyor musun ya?
Ya çıkar ya, ne var? Bakayım bir dakika. Çıkmayan neler var?
Aga şimdi aşağıya, en aşağı git böyle.
Oğlum çıkmayan çok şey var ama çıkmaz ya.
Öyle gitmeyeceğim. Buradan böyle sürükleyip böyle aşağı sürükleyeceğim.
Oğlum ben bilgisayardan mı oynuyorum?
Evet, bak oradan ben <laughs> oğlum sen nasıl nasılsın ya?
Lan!
Bak şu Albay Rap var, bu çıkamaz. Çünkü nasıl çıkamaz? Bu otuzuncu kademe çıkıyor. Byron var, tek bu çıkabilir çıkarsa. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Konuğumuzun gözünü kapatacağım ve şuradan dillerden ve konumlardan iki tane şey, şey yapmasını isteyeceğim. Acaba bize güzel bir dil ve konum yaparak bize bir şey çıkarabilecek mi?
Tamam.
Şimdi gel mouse'u al, gözünü kapatıyorum. Biraz sert vurdum kafasına. Umarım ölmemiştir. Şimdi aç.
Gözüm çıktı.
Tam göz olma önemli değil.
Bastın mı?
Bas bunu, biraz sola git mouse'u. Daha yine bas bana, biraz daha git. Hah tamam. Oğlum hangi dil yaptım ben tam görmedim bu arada, gözünü kapatıyorum.
İtalyanca yaptım galiba.
<laughs> Bu ne lan?
Çince yaptım.
Oğlum Japon mu?
Çin mi Kore mi ne lan bu?
Her neyse artık tamam, böyle bir dil yaptı. Oğlum sen niye böyle bir şey yaptın lan?
Konu, konum nerede?
Oha! Tok diye bir şey geldi lan. Normalde böyle bir şey yoktu. Neyse.
Hmm.
Şimdi bak, şimdi buradan sen böyle aş gözünü kapat yine bak.
Tamam gözünü kapat, aşağı sağ sol yapacağım.
Sağ, sağ sol yap. Tamam, bu yapamıyor pek arkadaşlar. Bir şey yaptım. Ne yaptım vallahi görmedim bu arada. Bakacağım merak.
Hmm.
Barbados mu lan?
Barbados olarak değiştirdim.
Burası yerelde kaçıncıyım çok merak ediyorum. Ben, ben hep şeye bakıyorum böyle.
Yerel
Acaba giriyor muyum yerelde diye.
girmiyorum.
on üçüncü.
Oha! Oğlum bunlar çöp o zaman.
on üçüncüyüm. Yeah Ezvin. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan bu konumuza kutuları açtıracağım. Ne yapıyorsun oğlum?
Bir şey yapmıyorum. Açayım mı?
Aç aç hadi aç hadi.
En son mega kutuyu mu açacağım?
Aynen.
Bak bundan çıkmayacak.
Sıra sıra gideceksin işte öyle. Bundan çıkmadı bak, biliyor konuğumuz.
Aa.
Bunu da aç.
Bundan da çıkmaz.
Bundan da çıkmadı. Elması da al.
Elmas tamam, elması alalım.
Çok hızlı açma da biraz video uzun olsun, oradan bana biraz şey olsun işte, video şey oluyor.
Basıyorum. Bak bunda bu da boş, bu da boş.
Bekle. Tamam bunu, bak bunda bir şey çıkaracağını isteyeceğim ben. Bak küçük küçük biraz bekle.
Küçük müçük küçük iyidir.
Küçük her zaman iyidir aga. Çıkmadı. Bundan sonra çıkarmazsan adam bir için ha, böyle bir iddia girdim. Ha, adam bir için zaten bunu biliyordun. Bunu da aç hadi. Bundan, bundan çıkacak.
Oğlum bu ne lan? Çık. Gerçi senin hesabın çok iyi de.
Hı.
Nasıl çıksın?
Hiçbir şey çıkmıyor.
Ben de beklemiyorum ki çıkmasını.
Mega kutudan bir şey bekliyorum. Bunu da aç. Bunları hızlı hızlı aç.
Bak bu mega kutudan çıkmazsa.
Adam iyisin.
Niye adam değil ya?
Bunları hızlı hızlı aç. Şunu hızlı aç. Hızlı. otuz saniye say bak benim takip. Mega kutuyu aç, otuz saniye say. Bekle. Aç.
kırk sekiz tamam.
kırk sekiz saniye bekledik arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ve bir şey çıkmadı.
Evet be. kırk sekiz değil de otuz işte. Senin yüzünden öyle şey yaptık.
Oğlum bu arada hiçbir şey çıkmıyor lan.
Ya oğlum bu ne ya?
Bunda bir şey çıkacak. Bunda net bir şey çıkacak yalnız ya bak. Bunda bir şey çıkmazsa adam değilsin.
Ne çıktı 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 çıktı.
Bekle bir şey daha totem yapmalıyım. Ver bakayım. Şimdi arkadaşlar bir totem yapacağım. Buraya bak totemi öğreteyim sizlere arkadaşlar. Bunu bilmeyenler için söylüyorum. Şimdi buraya gelin arkadaşlar. Arkadaşlar buraya konuğun, buraya yumuşak gel yazmayın kesinlikle. Çünkü Türkçemi güzel kullanmayın yani. Konuğun burnu yazın. Şöyle konuğun burnu yazın. Böyle çok güzel bir şekilde yazın. Ve buraya üç kere tıklayın. Tam üç kere olsun. Çünkü üç, üç, öyle üç yani. Başka bir şey yok. Şimdi konuk bunu açacaksın. Hemen şu on beşinci yaş bunu aç.
Hı, tamam.
Ha şimdi bunu açtığında arkadaşlar bir yazacak.
Ve çıktı kardeşim.
Ben şaka yapmıştım. Bunu da çıkacak.
Çıkmıyor oğlum.
Oğlum kaç kademe biriktirdim. Kaç tane kutu var bak. Bunu aç. otuz saniye cidden sayak bu sefer. Geçenkinde biraz şey saymıştık. Bak gerçekten söylüyoruz. bir
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
otuz bir otuz bir heh otuz bir de.
Ha.
otuz beş.
otuz bir totemi görürsünüz arkadaşlar.
otuz birin uğruna ve karakter.
Arkadaşlar bu arada en son Tera oynamıştım, görüyor musun?
T ha aynen son terör.
O, ta taktik bu da bak. Tera.
Tamam o zaman bir şey söyleyeceğim. Şimdi otuz bire kadar tekrar sayalım.
otuz bir totemini yapacağız. Kanka orada değil.
Kanka mega kutu nerede?
Şurada oğlum ücretsiz yazıyor, görmüyorum sen de.
Ha. Oğlum ne bileyim oğlum ben Çin...
Oğlum.
Ha ben benim Çincem biraz zayıf.
Ay asla bu. Hayır hayır yapma yapma öyle şey yapma.
Ha?
Oğlum korktum ben ha. Yanlış çıktı diye bas oraya. Bak sayıyoruz otuz bir totemine.
otuz bir saniye.
bir, iki, üç, otuz bir.
Tam otuz birde.
Aga be. Ama bir kere otuz bir totem işe yaradı.
Bir şey söyleyeceğim. Bekle karakter yükseltsene. Ha bak üç tane şey çıkarmışım.
Şimdi bunu açıyoruz.
Fulleme fulleme fulleme.
Bunu fullleyesim geldi.
Bunun zaten full değil miydi oğlum senin?
Oğlum hiçbir şey çıkaramadın lan bize. Şimdi arkadaşlar o kadar konuk geldi, hiçbir şey çıkaramadı. Bir de ona bir tane maç attırak. Bak şimdi hayatın hiç bilgisayarda oynamamış biri acaba nasıl oynayacak şu an?
Oğlum sen benden iyi oynuyorsun ya bilgisayardan.
Şu an koltuk değiştiriyoruz. Osurma sesi falan gelirse onlar bizden karakteri koltuklar çekiyor. Hadi bakayım. Konuk oynuyor şu an. Ka- kanka buraya basacağım burada.
Arkadaşlar bu. Ha oraya mı bas?
Arkadaşlar konuk.
Oynamayı bilmiyor bilgisayardan.
Oğlum bu arada eksi altı puan yiyeceğim ha. Lan kesin yiyeceğim de.
Oğlum ne eksi yiyeceksin oğlum o kesin.
Bu ne yapıyor abi? Ama lan ne yapıyorsun aga?
Abi ben yanlışlıkla bastım.
Orada dur. Ay.
Ha orada dur. Orada dur.
Oradan çek. Vur.
Ben mobil oynuyorum mobil mobil mobil.
Oğlum ben vurasım geldi ekrana.
Ha.
Ha aldın lan şaka maka.
Aldım aldım oğlum ben ben ne pro oyuncuyum ya. Ben pro adamım.
Oğlum var ya sen yıldırım prosusuna. Hayra kimmiş anasını satayım.
Abi hayır hayır benim yanımda kim ya?
Yılların oyuncusu.
Hop. Yılların oyuncusu geldi.
Uy be.
Alıştım ha.
Bu arada güzel ha, adamlara otuz bir.
Tak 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 tak.
otuz bir yazdılar ha, ben gülüyorum böyle şey. Çok komik geliyor bana.
Tak tak tak. Kaç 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 kaç.
Oğlum iyi oynuyor şaka maka.
Oğlum bilmiyorum biraz yine tuşlara basıyorum.
Bu arada baya büyük bir fark attık. Şimdi bak.
Dur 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 dur. Bunu burada donduran salak kim?
Şimdi evet arkadaşlar, dediğim gibi bugünkü video bu kadar da hiçbir şey çıkaramadı konuğumuz. Gerçekten bu durum için hiçbir şey çıkaramadı.
Yo çıkardım ya taranın şeyi çıktı.
Bu, bu ne işe yarıyor ya?
Çıktı çıktı oğlum.
Neyse arkadaşlar, bu çok iyi, bu üçlü şey yapıyor var, bu manyak bir şey.
İkincisi ne işe yarıyor? He.
Dediğim gibi arkadaşlar bugünkü videomuzda kadar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bir de e, Yorum.
Arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar şey yapın, benim yorumuma like atın, çok seviyorum böyle bu sabitlenen bir yorum bırakırım, ona like atın çünkü benim yorum tutunca falan bayağı bir seviniyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bugünkü video bu kadar da bay bay, kendinize iyi bakın.
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt.